Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii on bir ili sarsan bir deprem felaketi. Bu felaketten etkilenen illerimiz var. Tabii kuyumcu esnaflarımız büyük oranda etkilendi. on bir ilde bulunan. Tabii bu illerden bir tanesi de Gaziantep. Gaziantep'in de iki ilçesi özellikle deprem felaketinden etkilenen ilçeler arasında. Peki Gaziantep'teki son durum ne? Gaziantep'e uzanacağız. Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Tuncay Tabur'la konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle geçmiş olsun demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, çok sağ olun başkanım.
Ee, sizin vesilenizle de Allah bir daha böyle bir olay yaşatmasın temennisinde bulunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
Tüm ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Yaralarımıza geçmiş olsun. İnşallah acil şifalar verir Allah'ım kendilerine. Bir daha da böyle bir şey yaşamaz umarım inşallah.
Evet başkanım, bizler de sizin temennilerinize katılıyoruz. Ee, Allah bir daha yaşatmasın diyelim. Ee, son durumu sormak istiyorum başkanım. Gaziantep'te durum nedir? Sizden almak isteriz. Ee, merkezde durum nedir? İlçeler, iki ilçe etkilendi diye biz biliyoruz.
Evet. Şimdi deprem konusunda yani Antep'in merkezde çok fazla bir zararlarımız yok. Yani tabii ki hasar durumları var. Ee, ortalama bir on tane falan bir bina yıkılması oldu. Ee, can kayıplarımız oldu. Hatta benim akrabalarım da bunun içinde vefat etti. Tekrar herkese Allah rahmet eylesin diyorum.
Allah rahmet eylesin.
E, ama Nurdağı ve Islahiye ilçelerimiz çok kötü durumda. Yani diyebilirim ki Nurdağı tamamen bitmiş bir şekilde, Islahiye'de yüzde yetmiş oranında bitmiş bir şekilde. E, bu arada devletimize Allah zevallik vermesin. Tam teşekküllü şekilde çok da güzel işler yapıyorlar. Ben de Esnaf Odalar Birlik Başkan Vekiliyim aynı zamanda. E, olay böyle gittim, ilçeleri geziyorum, görüyorum. Allah herkesten razı olsun, devletten de razı olsun. E, vatandaşının yaralarını sarmaya çalışıyor. Tabii ki çok büyük bir olay. Ama sadece şöyle söyleyeyim, tek kendimizi teselli ettiğimiz diğer illere göre çok iyi durumdayız. Yani bir Antakya, Hatay ya da bir Maraş, bir Adıyaman gördüğümüz kadarıyla, basın aracıyla gördüğümüz kadarıyla çok kötü durumda. Biz çok şükür yine onlara göre iyiyiz ama acı hepimizin acısı. Ee, kolay bir şey değil yani. Allah bir daha yaşatmasın öyle bir duyguları. Bundan geçmiş olsun diyorum. Yani anlatılacak gibi değil. Öyle söyleyeyim.
Ee, Maraş'ı ziyaret ettiniz. Ee, özellikle başkanım tabii Gaziantep'in hemen komşusu Kahramanmaraş. Ee, Kahramanmaraş da sektörümüz için çok önemli bir ilimizdi. Siz herhalde Kahramanmaraş'ı ziyaret etme imkanı buldunuz. Oradaki durumu da bize özetler misiniz, anlatır mısınız?
E, tabii ki. Şimdi ben e, Mustafa Başkanım, Maraş Kuyumcu Odası Başkanımızı ziyaret ettim. Hem geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Yapabilecek bir şeyimiz olup olmadığını sorduk. Çünkü sonuçta biz kardeş şehiriz her zaman için Maraş'la. E, Maraş'ın durumu bizden çok sıkıntılı. Nasıl sıkıntılı derseniz Maraş'ta imalat ve atölye durumu çok fazla. Bizlerde de var atölye çok şükür ama e, tüm esnaf hem yaşanan şok hem dediğim gibi oradaki iş merkezlerinde yıkılmalar olmuş. Bazılarının makineleri enkaz altında kalmış. Bazıları iş yapamaz durumda. Bazılarının belki ustası ölmüş. Çok şükür çok fazla bir kuyumcu esnafı kaybı olmadığını biliyorum. Ama sonuçta birinin yeğeni, birinin amcası, birinin kardeşi olduğu için kimse çalışmaya da şey yapamıyor. Halen o şok atlatılamıyor yani. Biz burada yaşadığımız çok şükür can kaybı olmamasına rağmen inanın biz o şokumuzu atlatamadık. Mesela e, ben laftan lafa geçiyoruz ama Antep'te bile şu an olmuş esnaf olarak belki de vitrinlerimizin yüzde onunu dizebiliyoruz. Yani ben kendim vitrinimi de halen dizmedim. Diğer esnaflarım benim bazıları vitrinleri diziyorlar, bazıları hiç dizmiyorlar. E, sadece biz şunu yapmak istiyoruz. E, bir hareketlilik, piyasaya bir canlılık vermek istiyoruz. İş yerlerinin kapalı olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Hem vatandaşa yardımcı olma babında hem de piyasaya bir hareketlilik sağlayalım, normal hayata dönelim diye düşünüyoruz. Bu Antep için geçerli ama diğer illerde zaten e, ne iş yerinin açılma durumu var, ne iş yapabilme durumu var. Cebinizde paranız var, alışveriş, alışveriş yapacak hiçbir yeri yok. Yani o durum çünkü görmüşsünüz belki ya da basın aracıyla görmüşsünüzdür. Maraş'ta da bu benim dediğim olayın yüzde elli kısmı Maraş'taki bugün marketler, e, örnek veriyorum, iş yerlerinin çoğu açılmış durumda. Kuyum sektörüyle ilgili faaliyeti tam başlayamıyoruz. Birinci sebep kuyum kentteki hasar durumu, e, esnafın oradaki altınlarının kasalarında olmasından dolayı oraya da giriş yasak şimdi can güvenliğinden dolayı. Altınlarını alıp işleyemezse, yapamazsa, imalat edemezse nasıl satış olsun? Böyle bir sıkıntımız var. Belki ürün babında sıkıntı yaşamayız inşallah ama sonuçta esnafın bir şeyi kırılmış oldu. Yani tamamlayacak noktamızın birisi kesilmiş gibi oldu. Öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Evet. Başkanım şimdi tabii...
Ama inşallah yani biz toparlarız diye düşünüyorum. Yani atlatmamız gerekiyor. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Yani ki altın sektörü, kuyum sektörü de şeyin can damarı, bu esnafın can damarı. Yani altın hariç çalışmalı ki esnaf herkes işine gücüne bakmalı.
Hı hı. Evet. Başkanım şimdi tabii depremin ardından da yaraların sarılması için e, hem pek çok dernek başkanımız, oda başkanımız, yine e, pek çok birliğimiz harekete geçti. E, bölgeye yardımlar göndermeye çalışıyorlar. Yaraların sarılması için çalışmalar yürütülüyor, yürütülüyor. Ne gibi eksiklikler var, neler yapılmalı sizce? Tabii siz de o bölgedesiniz. E, hem kuyumcularımızın e, temsilcisisiniz hem de e, tabii ki e, esnaf olarak uzun yıllardır o bölgedesiniz. Neler yapılmalı, ne gibi yardımlar gelmeli?
Şimdi şöyle söyleyeyim Mustafa Bey. Bana göre yardımlar en üst seviyede. Yani gıda anlamındaki yardıma gelelim esasında. Hatta şu anda fazla bile yardım görüyorum ben. Yani diyeceksiniz nasıl fazla yardım? Şimdi her taraftan düzenli bir yardım gelmezse fazlalık oluyor zaten. Ee, şöyle diyelim, su içmek için, efendime söyleyeyim, hijyen için, gıda için, e, bu çocuk bezi vesaire o tarz şeyler için tamamıyla zaten sağ olsun tüm iller, bizim kuyumculuk sektöründeki oda başkanlarımız, dernek başkanlarımız, belki biz Antep'te çok bir ihtiyaç duymadık. Bize böyle bir şey gelmedi ama e, takip ettiğim kadarıyla tüm illere destek oldular. Herkes birbirinden bir yumruk oldu, yardımcı oldular. Herhangi bir sıkıntımız olduğunu görmedim, görmüyorum. Ama tabii ki bugün evin yok, kalacak yerin yok, sıkıntılar var. Belki sağlık konusunda sıkıntılar olabilecek zamanla ama bunların hepsini atlatabileceğimize inanıyorum. Yani İstanbul'daki oda başkanımız da sağ olsun burada, yani kendi olmasa gücü burada. Kayseri'deki dernek başkanımız burada, Elazığ burada. Yani şöyle söyleyeyim, herkes elinden geldiğinin fazlasını yapıyor. E bugün mesela bir önce dedim ya, bizim federasyonlarımız var, bizim birliklerimiz var, konfederasyonumuz var. Ben esnaf anlamında söylüyorum. Bunların hepsi kendi güçleriyle, elleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ee, şöyle anlatayım mesela bizim kendi ben Gaziantep Birliği'nden bahsedeyim. Gaziantep Birliği'nin beş tane odası, dört tane Islahiye'de bir tane Nurdağı'nda odamız vardı bizim. Tamamen bitmiş durumdalar. Biz onlara konteyner bir oda hazırlamaya çalışıyoruz. Efendime söyleyeyim, TESK bu konuda bize yardımcı olmaya çalışıyor. Gaziantep Valiliği E, bakanlıklar şöyle bir sistem kurmaya çalışıyorlar. Bir konteyner çarşı veya bir çadır kent çarşı yapmayı planlıyorlar. Çünkü oraya bir hareket sağlanmalı. Bunun fırını, bunun işte marketi, bunun kasabı orada olmalı ki insanlar ihtiyaçlarını karşılayabilmeli. Biraz önce dedim. Cebimde param var, bir şişe su alamıyorum. Ama Allah yine devletten razı olsun. Belediyeler oralara çadır kurmuşlar. Marketleri var. İnsanların tüm ihtiyaçlarını ellerinden geldikleri kadar karşılıyorlar. Yapılabileceğin en iyisi diye düşünüyorum. Yani burada taraflı yönlü bir şey söylememe gerek yok. Ben gördüklerimi anlatıyorum. Çünkü şey çok büyük. Yani Allah kimseyi yaşatmasın, ancak yaşayan, gören anlar. O kadar zor.
Hı hı.
Yani ben burada oturduğum yerde söylemem çok kolay.
Evet, çok zor durum.
O yaşayanlara, o anı yaşayanlar, o psikolojiyi atlatamıyorsunuz abi. Yani halen oturduğun yerde diyorsun ki şimdi seninle sohbet ediyorum, ben acaba sallanıyor mu diyorum.
Evet.
Çünkü artçılar bitmiyor. Çok fazla artçılar var. Halen biraz önce üç buçuk bir olay oldu. Sabah beş oldu. Artık beşler bize normal gelmeye başladı.
Evet, artçılar devam ediyor.
Bu da insanların psikolojisini, iş yapacaksa iş yapamıyor. Yani biz sadece kuyumculuk mesleğiyle ilgili konuşmuyoruz şu anda anlatmak istediğim. Yani belki bizim mesleğimiz en rahatı. Nasıl en rahatı? Altınımız kasamızda, e, paramız cebimizde. Canımız istiyorsa açıyoruz, istemezse kapatabiliriz. E, ama diğer meslekler öyle değil. Bir fırın açık olmak zorunda. Bir market açık olmak, bakkal açık olmak zorunda. Çok şükür mesela Antep'te bir yağma olayı, şu olayı, bu olayı hiçbir şey yaşamadık. Allah da yaşatmasın. Geçen bilginiz var, bir soygun olayı gibi bir şey teşebbüs oldu.
Hı hı.
Esnafımızın birisi yaralandı. Size de bir şey vermiştim ben bilgi. E, hırsızı da yakaladık.
Evet, evet başkanım.
Yakaladı emniyetten, Allah razı olsun. Yani çok kısa bir sürede hemen operasyon yaptı. Hırsızı da yakaladı. Ufak böyle bir şey yaşadık. Geri onun haricinde çok şükür esnafımız da elinden gelen çabayı depremzedelere yardımcı olmaya çabaladı. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bize de bu saatten sonra yine ne düşüyorsa canla başla esnaf için, vatandaş için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız yani.
Hı hı. Evet başkanım, e, tabii özellikle onu da sormak isterim. Tabii Maraş'a çok yakınsınız, deprem bölgelerine çok yakınsınız. Oralardan göç geldi mi başkanım, depremzedelerden Antep'e?
Göç gelme olayı şöyle anlatayım ben. Şimdi mutlaka göç gelecek yani şu anda geldi demeyeyim. Ama biz bu on bir tane veya on bir demeyelim de beş altı tane ilin ortasındaki en sağlam yerisi.
Şimdi esnafın Nurdağ'da bir işi varsa en yakın yer neresi? Gaziantep. Mecburen gelecek, Gaziantep'te oturacak. Bize Maraş'tan veya başka bölgelerden, Antakya'dan şöyle bir şeyler oluyor. Yani nedir bu? Mesela adam orada imalatçı. Bana diyor ki başkanım ben Antep'e geleyim. İmalat işime devam edeyim. Çünkü belirli bir potansiyel ve müşterisi var, onlara devam etmek zorunda. Tabii ki kapımız açık. Gelene elimizden gelen yardımı yapmaya hazırız. Bu kuyumculuk sektörü içinde, başka meslek sektörleri içinde geçerli. Ama ben şöyle bir şey de düşünüyorum. Onların buraya gelmesi bana göre çözüm değil. Herkes kendi ilinde, ilçesinde tekrar ayaklanmalı ki orası kalkınmalı. Antakya için, Hatay için konuşalım. Hatay bitmiş diyorlar. Doğrudur, depremden yıkılmış. Ama Hatay'ın yarasını tekrar Hataylı saracak. Orada dükkan açacak, bina yapacak, inşaat yapacak ki tekrar Hatay'a ayağa kalkacak. En kolay çözüm başka bir yere gidip başka bir yere taşınıp kendini kurtarmak. Başka bir şey yok. Ama el birliğiyle, güçle, devletin desteğiyle bu iş inşallah kaldırırsa esnaf tekrar kaldırır o ili, ilçeyi. Yoksa harabeye döner, yıkık bir kent olur. Hiçbir anlamı olmaz, bilmiyorum ne derece milletin hoşuna gider mi, söylediğim şey gitmez mi? Bana göre tabii ki gelenin başımıza yeri var. Biz aynı ekmeğimizi bölüşebiliriz. Bizde sıkıntı yok. Dediğim, benim görmek istediğim aynı oradaki insanın, esnafın tekrar kendini kaldırması. Tekrar orada güçlenmesi. Oradaki bu potansiyel pazarı büyütmesi. İnşallah da öyle olur.
Başkanım tabii çok değerli bilgiler verdiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Benim sorularım bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz?
Yok, teşekkür ederim. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Hepimize geçmiş olsun. Ee, sizin nezdinizde kuyumcu oda başkanlarıma, dernek başkanlarıma, özellikle İstanbul Oda Başkanıma, e, benim yanımda olup beni arayıp halimi hatırımı soran tüm oda başkanlarıma, dernek başkanlarıma çok teşekkür ederim. Herkes karınca kararınca elinden gelenin daha fazlasını yaptığını inanıyorum. E, gün birlik olma zamanı. Yine diyorum, bu saatten sonra daha da önemli. Belki inşallah depremi atlatacağız ama sonra birbirimize yine destek olmamız gerekiyor. Hepimiz bu pastadan bir pay alan illeriz yani. Mesleğimiz açısından, başka meslekler açısından hep birlikte beraber olarak devam etmek zorundayız. Bunu da bu deprem olayında, bu kötü günde sağ olsun oda başkanlarımız, dernek başkanlarımız gösterdiler. Bizim yanımızda olarak, bize destek olarak, ben biraz önce dedim, benim Antep'teki çok büyük bir sorunum yoktu. Ama diğer illere yaptıkları yardımlar, elleriyle bizzat giderek kendilerini dağıtması, yapmaları bize bir onur verdi. Biz şunu anladım ki yani kuyumcu sektörü bir bütün Birbirlerini seven esnaflarmış. Bu da beni onur etti yani. Hoşuma gitti. Bu mesleği yaptığım için şeref duydum, onur duydum. Bu mesleğin oda başkanıyım. Ne mutlu bana böyle bir insanlar varmış diye sevindim. Sizin nezdinizde de hepsine çok teşekkür ederim. Allah'ım da bir daha böyle bir şey yaşatmasın inşallah diyorum. Rahmet, e, e, öbür dünyaya göç edenlere de Allah rahmet eylesin diyorum.
Başkanım tabii biz de geçmiş olsun diyoruz bir kez daha size. Hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz. Sektörümüze de özellikle yaraların sarılması için gösterdiği gayret için biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz size de verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun başkanım. Bir kez daha geçmiş olsun diyoruz. Söylediğimiz gibi Gaziantep tabii depremden etkilenen iller arasındaydı. Özellikle iki ilçesi ağır hasar aldı. Gaziantep'teki ve bölgedeki son durumu Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Tuncay Tabur'la konuştuk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.